Harry Haft'ın inanılmaz hikayesi. Bu adam Harry Haft, Auschwitz'in boks ringlerinden sağ çıkmayı başardı. 1941'de 16 yaşındayken Yahudi olduğu için tutuklandı ve toplama kampına gönderildi. Kampta bir SS subayı onun yapılı vücudunu fark etti ve acımasız bir teklifte bulundu. Dövüşeceksin, kazanırsan yaşarsın, kaybedersen ölürsün. Nazi subaylarını eğlendirmek için boks yapacaktı, kazanırsa fazladan yiyecek alacak, kaybederse idam edilecekti. Harry'nin başka bir seçeneği yoktu. Her pazar başka mahkumlarla dövüştürüldü. Kurallar yoktu, round yoktu, kaybeden hemen idam edilirdi. Harry 76 maçı kazandı ama bunun bedeli çok ağırdı. Vicdanında elleriyle yenmek zorunda kaldığı insanların yükü vardı. 1945'te bir ölüm yürüyüşü sırasında bir Nazi gardiyanını öldürerek kaçtı. Hayatta kalmıştı ama bu onun hikayesinin sadece başlangıcıydı. Amerika'ya kaçtı ve profesyonel boksör oldu. Bir umutla dövüşüyordu, savaşta kaybolan ailesini bulmak. 1949'da geleceğin efsanevi şampiyonu Rocky Marciano ile ringe çıktı. Ama mafya onu tehdit etti. Bu maçı kaybet. Seçim yine aynıydı. Hayatta kal ya da dövüş. Marciano 3. raundda Harry'i nakavt etti. Harry'nin profesyonel boks kariyeri 13 galibiyet ve 8 mağlubiyetle noktalandı. Kabuslar ve travmalarla mücadele etti. Yıllar sonra hikayesini oğlu Alan'a anlattı. Ve son sözleri son derece trajiktir. Pişmanlığım bu ellerden geçen hayatlar. Harry Haft'ın oğlu Alan Scott Haft babasının trajik hayat öyküsünü kitabında birinci elden aktardı.